Gibi gözükmüyor ya. Çok sulandırıyor ya.
Yarınlara,
Yavuz benim kızımı üzme, kafa atarım ha.
anılarla.
Ha,
Anılarla.
Hani
Hoytır folklor ekibi.
Hani nerede
nerede?
Ha.
ümitleri
O kadar değil ya.
Yok yok yok, ben yeterim.
sanki.
Dur dur.
Ya hayır.
Kızım. Oğlum bacak şovu yapacağım.
<laughs>
Tabii abi.
Mustafa'cığım. Al.
Çok çok romantiyiz Mustafa, değil mi?
Ya hayır ya.
Yavrum sen şu romantik.
Bizden ilerlemen gerekiyor. Etrafa saldır.
Oğlum bak.
Oğlum olay biziz.
Oğlum bak.
Şey Hacivat'la
Biraz romantik ol.
Oradan gelmen gerek.
Karagöz.
Oğlum biraz romantik ol lan. Rezil olduk amına.
Bir daha tekrar alıyoruz. Boks. Başla.
Boks.
Ben de öyle zannettim. Ya seni
Vokal yapıyor çocuk.
Kızım İlhan İrem'e vokal yapıyorum. Daha ne yapayım ben ya?
oğlum
Ya dans et ya vokal yap.
Ha oğlum. Biz gidiyoruz Mustafa, görüşürüz, tamam mı canım?
Baba gel.
Baba nerede?
Gelme gelme.
Baba geldi.
Uyuyakmışsın sen.
Baba ya.
ya
Yattı yattı. Çok sinirlendi.
Niye?
Şey bir gidelim Sevince dedim.
hayır öyle değil.
Oğlum.
Bu zamanda dedi başka şehirlere gideni. Ben diyor gitmem diyor.
Nereye gideceğiz ya?
Hayır Sevince gidelim mi abi?
Ya suratımı ısırdı ya.